İçerisinde en küçük yaşta daha günaha dalmadan şehadet şerbetini içen Halil İbrahim Yıldırım iki bin bir doğumlu, iki bin on altıda şehit oluyor. Evet, şehitlerimizin bir kısmı. Ya Rabbi derecelerini âli eyle. Ya Rabbi makamlarını âli eyle. Ya Rabbi günahlarını affeyle. Ya Rabbi varsa sıkıntılarını def ref eyle. Ya Rabbi Efendimiz'e komşu eyle. Ya Rabbi bunların yürüdüğü yolda ahir ömrümüzde yürüyebilmeyi bizlere de nasip eyle. Vatan millet için can verdiler. Ya Rabbi bizlere de o şehadeti tatmayı nasip eyle. Efendimiz Peygamberimizin Ehli Beyt'in, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin, beldemizde dünyamızda metfunan ehli tevhidin ruhlarına haseten Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, yolunda yürüyen salihlerin sıddıkları, Ya Rabbi şühedanın ruhlarına, ana baba bütün geçmişlerimizin ruhuna, Ya Rabbi, Ya Rabbi dua bekleyen kardeşlerimizin borcu varsa eda, derdi varsa devastası varsa şifaya olmasına, Ya Rab rızan için el Fatiha.